Thor karakterine yeni bir filmin geleceğini ta Avengers Endgame zamanlarında öğrenmiştik. En son filmi olan Ragnarok birçok kişi tarafından beğenilmekteydi. Zamanında Ragnarok'u seven bir insan olarak söylüyorum arkadaşlar. Thor Ragnarok bence potansiyeli harcanmış olan bir film. Her ne kadar komedi unsuruyla beraber karşımıza güzel bir film çıkartmış olsalar da eğlendirseler de bence Ragnarok eğlendirmesi gereken bir film değildi. Bakın tekrar edeceğim, ben filmi beğendim, izlerken eğlendim. Ancak potansiyeli kesinlikle harcanmış bir film. Özellikle God of War Ragnarok oyununu oynadıktan sonra bunu söylemek mümkün. Thor Ragnarok çok epik, çok büyük, çok dramatik bir film olabilecekken cıvık ve eğlenceli bir film olmakla yetindi. Her neyse, sonuçta beğenildi film. Avengers Endgame geldi, Thor'u orada daha da beter bir halde gördük. Göbekli, sürekli bira içen, sarhoş ve eğlenceli biri gibi yansıtıldı yine. Marvel elinde mizah olarak kullanmaya başladı Thor'u. Ki kendisi Marvel Sinematik Evreni'nde en çok acı yaşayan karakterlerden bir tanesiydi. Endgame zamanlarında karaktere dördüncü bir filmin geleceğini biliyorduk ve hepimizin beklentileri çok yüksekti. İnsanlar Thor'un en güçlü versiyonunu göreceğiz diyorlardı, Thor ölecek diyorlardı, sevgilisi ölecek, Thor kafayı yiyecek falan diyorlardı. Sevgilisi öldü evet, Jane Foster film içerisinde öldü. Ancak Thor yine de mizahtan vazgeçmedi. Love and Thunder acayip cıvık bir filmdi. Her ne kadar insanlar Ragnarok'u beğenmiş olsalar da Love and Thunder'da illallah ettiler. Herkes ciddi bir Thor filmi beklerken adamlar bu kadar cıvık bir işle karşımıza çıktıkları zaman, Thor yerine çocukları savaştırdıkları zaman, mükemmel şekilde işlenebilecek Gorr'u çöpe attıkları zaman kimse yerinde duramadı. Ortalık ayağa kalktı, hatta hayranların seslerini çıkarmaları yetmedi, bu ses çıkartmaya oyuncular da dahil oldu. Baya baya Thor karakterini canlandıran Chris Hemsworth şöyle bir açıklama yaptı. Thor Love and Thunder'ı çekerken çok eğlendik evet. Ama bir daha böyle bir Thor filmi çekecek olursak ben yokum abi. Ciddi bir Thor filmi gelmediği sürece ben geri dönmeyeceğim demişti. Böylelikle her ne kadar belki de ayıp olacak gibi görünse de Taika Waititi'ye sırt çevirdi kendisi. Çünkü Taika saçma sapan komik filmler yapmaktan başka bir işe yaramıyordu artık. Hayranlar da bu gözle bakıyordu, kimse onu istemiyordu. Thor'un yeni filminin geleceği çok barizdi. 5. film elbette ki kaçınılmaz. Geçenlerde çok kötü bir haber gelmişti. Thor'un 5. filminde Taika'nın geri döneceği söylenmekteydi. Bu beni çok sinirlendirmişti. Thor karakterinden ve Marvel'dan ümidimi kesmiştim. Ancak şimdi gelen yeni haber bunun tam tersi arkadaşlar. Çok güvenilir bir kaynaktan geliyor bu haber. Kendisi Daniel RP2. Bugüne kadar birçok haberimi ondan aldım. O yüzden kendisine güvenirim. Ve ondan gelen bilgiye göre Thor'un 5. filmi için çalışmalara başlanmış. Çalışmalar dediğim işte senaryo araştırmaları, yönetmen araştırmaları vesaire vesaire. İşte bu araştırmalar dahilinde Taika Waititi yokmuş arkadaşlar. Zaten Taika Waititi anlaşmada olsaydı araştırma olmazdı. Adamlar yeni bir yönetmen istiyorlarmış. Anlayacağınız Marvel Taika'yı kovdu. Artık onunla bir daha çalışacaklarını zannetmiyorum. Ki Marvel'ın son zamanlarda aldığı en güzel kararlardan bir tanesi bu. Karşımıza öyle bir Thor filmi çıkartmalılar ki çok ama çok iyi olmalı. Yeni Thor filminin iyi olmama ihtimali yok bu arada, onu söylemek istiyorum. Karşımıza kötü bir film çıkartma ihtimali yok. Peki neden yok, bunu da söyleyelim. Karşımıza kötü bir film çıkacak olsa Chris Hemsworth bunu kabul etmeyecek arkadaşlar. Dolayısıyla adam kabul etmeyeceği için kötü bir film izleme şansımız da yok. O film kötüyse piyasaya çıkmayacak, iyi olduğu zaman piyasaya sürülebilecek. Yani kötü olma şansı yok dediğim gibi. Bu yüzden de yeni Thor filmi için çok ama çok heyecanlıyım. Kendisi ne zaman gelir bilemiyoruz. Ama böyle ufaktan çalışmalar falan başlandıysa 3 yıl sonra falan çıkabilir ortaya. Hele bir kendisinden resmi duyuru gelsin de. Daha sonrasında çıkış tarihini tekrardan konuşuruz. Şimdilerde Marvel'ın Loki dışında hiçbir işini beğenmiyorum.
En son yaptıkları Secret Invasion dizisini de izlemedim bu arada, itiraf edeyim. Bir noktada ilgimi çekmeyi bıraktı artık bu evren. Allah'tan Loki var, Loki geri döndüğünde evreni takip edebiliyorum. Loki olmasa Marvel'la alakam kalmayacaktı belki de. Loki şu anda Marvel aşkını ayakta tutan tek şey benim için. Ama biliyorsunuz yani Loki'den 2 tane bölüm kaldı geriye. Loki bittikten sonra izleyeceğimiz film ne olacak biliyor musunuz? 10 Kasım'da geliyordu galiba. The Marvels diye saçma sapan bir film çıkartacaklar. 50 tane fragman saldılar, hiçbirini izlemedim. Ve filmi izleyip izlemeyeceğim konusunda da şüphelerim var arkadaşlar. Gidip de bu filme para veresim gelmiyor inanın. Ama bilmiyorum yani belki de çok büyük bir sürpriz olur. The Marvels filmi çok güzel çıkar diyeceğim de ya öyle bir ihtimal yok gibi. Her neyse film çıktığı zaman izler, üzerine konuşuruz belki de. Tekrardan Thor'a dönecek olursak, Thor'un yeni filminde artık Thor gerçekten de ölebilir, yani ölsün bir zahmet. Daha nereye kadar Thor izleyeceğiz ki? Zaten geçmişte yapılan açıklamalarda Chris Hemsworth son kez Thor için film yapacağını söylemişti. Yani Thor 5 kesinlikle final filmi olacak. Thor'un öldüğü filmde elbette ki ciddi olacaktır yani olsun bir zahmet. Belki de filmin ismi Thor'un ölümü falan bile olabilir. Thor'un ölümü diye bir film çekseler net olarak izlemeye giderdim bu arada. Yani öyle bir başlık görsem, normal bir izleyici olsam yine de izlerdim. Hadi bakalım, yıllar yıllar sonra göreceğimiz film umarım iyi olabilir. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.